Bugün beraber Wet n Wild markasının bu Skin Tint'ini kullanalım. Böyle ince yapılı bir fondöten. Yüzümün bir kısmını süngerle, diğer kısmına fırçayla uygulama yapmak istiyorum. Bu şekilde birazcık yüzümüze. Gerçekten çok güzel görünüyor şu anda. Bir bu tarafıma bakın. Hiçbir şey uygulanmamış. Bir de burada süngerle uygulanmış hali. Uzaktan da bakalım. Uygulanmamış hali, uygulanmış hali. Müsaadenizle ben aynayla bir de yakından bakmak istiyorum. Gayet güzel, ıslak, nemli bir bitişi var. Şimdi diğer tarafa fırçayla uygulama yapacağız. Bu kısmı biraz daha azaltmak istiyorum. Evet, şimdi beraber bakalım mı? Fırçayla uygulanan taraf, süngerle uygulanan taraf. Ben kamerada ışıl ışıl bir cilt görüyorum. Çok fazla parlıyor sanki. Herkes sevmeyebilir bu kadar parlamayı. Ben seviyorum ama. Zannedersem süngerle dağıtılan kısmı daha çok sevdim ve her zaman öyle olur zaten. Açıkçası ben sevdim. Ama çok az uygulamanızı öneririm. Çünkü minik kırışıklıklarımı biraz belli ediyor açıkçası. Uygun fiyatlı, böyle canlı duran bir ürün istiyorsanız sizi memnun edebilir diye düşünüyorum açıkçası. Hiçbir şekilde filtre olmadan kameranın dibine kadar giriyorum. Sizin fikirlerinizi merak ediyorum. Siz bunu beğendiniz mi veya kullandınız mı?